Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir tane seriye başlıyoruz. Survival Rap. Daha fazlası daha fazlası için gördüğünüz gibi burada yazıyor. Onu da oynamamı istiyorsanız açıklama gibi beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seçelim, erkek yapalım. Bu arada arkadaşlar Undertale'dan bahsedeceğim. Ee, yaptığım iyi son olmamıştı. O yüzden onu normal son olarak görürseniz iyi olur. Hatta kalın hazineyi ve eve dönüş yolunun bulmalısın. Önce barını inşa etmek ve sağlığını yenilemek için çevrendeki odunları ve böbrekleri topla. Tamam. Arkadaşlar bu ses size hatırlatıyor mu bir şey? bir iki üç perde var. Bunlar şöyle bir alalım. Güzelmiş oyun. Direkten beğendim. Henüz giremezsin. Tamam. Arkadaşlar bu arada Undertale'dan bahsediyorum. Ee, yaptığım o evet o iyi son olmamıştı. Yani iyi son yapmayı bilmiyordum. Sonra birkaç denemede yaptım. Oldu. Sonra iyi son yaptım yani bu kadar. İyi sonu bitirdim. Sonra aslında her şeyi heyecanla bekleyeceğim. Aslında Flowey arkadaşlar birisiymiş. Size sonra göstereceğim. Bizi ilk bulan Torilla dilmiş. Kalbi almam lazım. Şimdi buradan eşyalar falan alabiliyoruz. Şimdi ben balta falan yapacağım kendime. Hatta arkadaşlar Undertale'da kötü sonla başladım. Kötü sonu da yaptım. Undyne'i yendim. Sonra Undyne'i yenmek çok kolay aslında. Çok çok kolay. Siz sadece gözünüzde büyütüyorsunuz. Arkadaşlar sonra Sans'a kadar geldim. Sans'ı da yenemedim. Son atağına geldim yani Sans'ın son atağı. Onda yenildim. dört beş kere. Çadır yaptık. Tek bunu yapabiliyor musun? Deniz kabuğu almış altı.
Aa, olamaz. Sorun değil arkadaşlar. Hiç sorun değil. Buradan bir şeyler bulmamız lazım. Mansiyon. Bu yeri hakkında özel bir şey hissediyorsun. Lan bir oda da varmış. Ay, güzel bir seri olacak. O çadırımızı yaptık. Oo. Bu hakkında özel bir his. Yeni item sarışık. Sarmaşık. Oo, yeni item. Sarmaşık. Ağaçlardan bulabiliyoruz. Sarmaşık. Yeni yapacağımız şey kılıç. Ha? Bunlara ihtiyacımız var. Bunlar ilk önce de vardı diye biliyorsam. Lan. Solucan toplamak için küreye ihtiyacın var. Şuradan bir tane daha bundan yaptık mı? Geliyor babişim. Kılıcımız oldu. üç puanlı hasar veren bir silah otomatik kullanılır. Elime almak istiyorum. Ya. Abi. Arkadaşlar interneti kapatalım. Burada ne yapabiliriz? Yelek o açmak için konaya ihtiyacın var. Yelken açmak için konaya ihtiyacımız var.
Taş toplamak için küreye ihtiyacın var. Abi küre yapmak istiyorum işte. Küre yapamıyorum ki. Aga şimdi buraya girmem lazım. Evet ya. Hayır olamaz. Ah. Ah. Seni pislik. Hayır. Arkadaşlar ölmeyeceğiz. Çok güçlüler. Küre yapabilirim, küre yapabilirim. İşte bu, işte bu. Deniz kabukları çok fazla şey istiyor. Niye yosun? Aletlerden kıyafet açıldı. Ay elmas harcıyorum yanlışlıkla. Burada bir sürü var. Seni pislik. Geber. Geber geber geber. Gel lan buraya. Teke tek gelin lan. Öldüm. İtemlerimin hepsi gitti mi? Aa, hayır. Oley. Çok gitti zannettim var ya, korktum. Şunları şunlara ihtiyacımız var. Şimdi Allah. Kürek yapmak için birkaç tane ağacı ve deniz ipe ihtiyacımız var. İp yapabiliyorduk değil mi? İp. Üretilmiş malzemeler.
Oo. Sarmaşığa ihtiyacımız var. Bir sürü sarmaşık yap. Solucanlar toplamak için küreye ihtiyacın var. Evet. Bu tamam. Deniz yolunda tam bir tane ağaç kaldı. Ve kürek. Evet. Yosuna ihtiyacımız var. Bir de ipe. Yosun yapılabiliyor muydu? Yosun gerek zaten. Ha, yosunu oradan almalıyız. Mağaradan almalıyız. Tamam, şunu ilk önce bir keseyim. Olta. Yeni şey çıktı. Solucan. Girdim. En baştan başlıyoruz. Hadi bakalım. Hayır. A K P arkadaşlar video izlemek zor. İzlenilmiyormuş. Kaç tane yosun var? Kaç tane yosun var? Bu kadar kişi öldürdüm. Bir tane solucanımız var. İp lazım. Sarmaşık. Hemen. Bir tane demir kılıca ihtiyacımız var arkadaşlar.
<coughs> Ay. Zaman geçiyor, gece yaklaşıyor ve tehlike olmak bağrında kork bağrında korunabilirsin. Abi taş kılıç de taş balta çıktı ya. Bunların hepsini yapacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Oduna ihtiyacımız var, yani baltaya. Şimdi ağaca ihtiyacımız var, bir de taş. Lan. Lan. Oha. Savaş büyük bonus olmak için mağaza, büyük silah ve zırhlar alabilirsin. Oha. Çok güçlü bu. Lan. Ver lan. Lan. Şapşallar. Ah! Oh yeah. İşte bu. Ama bak mesela şimdi bu yazı gitsin. Ağaçların şeyi geri gelmedi. Ve hayvan gibi vuruyorlar lan yılanlar.
Bu eşyaları toplayıp geliyorum arkadaşlar. Yeni bir tane balta yaptım arkadaşlar. Şimdi birlikte test edeceğiz. Şimdi kıramıyorum. Uhu! Geberin ağaçlar. Merdiven işte bu. Hemen merdiven yapıyorum. Aa, hayır, oduna ihtiyacımız var. Bu ne? Kona. Evde işimize yarayacak bir şey. İpe ihtiyacım var. Koşun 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 koşun. Balta tamam. Abi kılıç çıksa var ya efsane olacak da her neyse. Bu ne diyor burada? Neyse gidip canavar avlayıp geliyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar buraya kadar geldim. Lan! Bu ne biçim bir zırh ya? Neyse arkadaşlar yine toplayıp geliyorum. Bitti. Bitti. İyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Merdiveni aldım. Merdiveni aldım. Ateşi de aldım bu arada. Hazır mıyız? Koy babam. Bu hakkında özel bir şey. Yetişmiyorum. Hadi be. Bu arada ateş kampını da eve koyayım. Ne işe yarıyor bu? Lan. Ona bir şey yapamıyor muyum ya? Olta için ipi lazım ve odun.
Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar toplaya toplaya getireceğim ya. Gel lan. Gel lan. Şimdi lan canı yenilenmiş. Ha bug'a girdi salak. İyi. Ben bunu öldürürüm. Ben bunun içinden geçerim. Hayır dur dur. Öldü. Öldü ve ben hiçbir şey kazanamadım. Arkadaşlar ben onu tam öldürecektim ama gündüz oldu. Ya hayır ya. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Allah. İp. Sonunda her şeyi toplayıp geliyorum. Evet, bir tane su şey yılanı öldürdüm. Ne geldi? Yılan şeyi. Yılan derisiyle zırh yapabiliriz. Arkadaşlar diğer bölümde ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani ne yapacağız? Ne edeceğiz? Artık yapabileceklerimizi yapacağız. Bu arada burayı fark ettim. Şimdi bunu da açalım. Video bitirmeden. Aa, buradan gel. Düşman tane alalım. Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.